Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Deyim. Deyim var arkadaşlar. Kurban olmak, dağ taş dinlememek. B. İkileme. İşte bakın hem de iki tane geçiyor. Yeşil yeşil, sarı sarı. C. Sesteş sözcük gül. Hem gül çiçeği var hem gülmek fiili var. D. Ad aktarması. Ad aktarması yok zaten. E. Karşıt anlamlı sözcük. Önce, sonra. Bunlar da karşıt anlam. Cevap D. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? 1. Onunla hemen hemen 2 yıldır görüşmüyorum. Yaklaşıklık anlamı var. Yani onunla yaklaşık olarak 2 yıldır görüşmüyorum. 5'e baktığımızda 5'te de ben şöyle böyle 30 yıl sonra emekli olduğumda Amasra'ya yerleşeceğim. Ben yaklaşık olarak 30 yıl sonra emekli olduğumda Amasra'ya yerleşeceğim. İkisinde de yaklaşık, yaklaşıklık anlamı olduğu için cevabımız 1 ve 5 yani B. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Güneş Tozak kırına kocaman bir ateş dağı gibi çökmüştü. Tozak kırı yanıyordu. Taçları gonca iken solmuş gelin güvey otları, kuş ekmekleri, çoban çanları, koyun gözleri tam takır kuruyup kalmışlardı. Bir deri bir kemik yılanlar, tarla sıçanları, emecenler girecek bir delik, bir gölge arıyorlardı. A. Gözlem gücüyle ayrıntılar seçilmiştir. Burada yazar gözlemlerini en ayrıntılı şekilde anlatmış. Anlattığı her şey gözleme dayalı. O yüzden A doğru. Benzetmeler yapılmıştır. Evet bakın güneşi ateş dağına benzetmiş. C. Çoğullamalara yer verilmiştir. Otlar, kuş ekmekleri, lerleri görüyorsunuz bir sürü. Bu da gitti. D. Abartmaya başvurulmuştur. Mesela Tozak kırı yanıyordu. Sıcağı anlatmak için yanıyordu demiş. Ya da yılanlar için bir deri bir kemik kaldılar demiş. Abartma da var ama işitsel ögeler yok. Cevap E. Bu parçada numaralanmış deyimlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Deyimler hem biçimce hem anlamca kalıplaşmış söz öbekleridir. Zengin anlamlar içerir. Söz gelimi bir konuyu iyice araştırarak yazmak için çala kalem yazmak. Hemen geldi. İyice araştırmak çala kalem yazmak demek değil. Tam tersi özensiz, özenmeden, araştırmadan yazmak, çala kalem yazmak. Cevabımız hemen geldi. Diğer deyimlerimize de bakalım ama. Bir işi yapmamak için geçersiz neden göstermek, ipe un sermek, artık geri dönülemeyeceğini anlatmak, ok yaydan çıkmak, karma karışık duruma gelen bir iş için kördüğüm olmak, borçlu ve sıkıntılı bir durumu anlatmak için de iki yakası bir araya gelmemek deyimleri kullanılır. Cevap A. Bu parçada numaralı cümlelerden hangi ikisi yer değiştirirse parça anlamlı bir bütün oluşturur. Arkadaşlar 1 ve 2'yi değiştireceğiz. Çünkü bakın 1 nasıl başlıyor? Bu nedenle diye başlıyor. Bu şekilde başlamaz. Önce bir neden söylemesi lazım. Sonra bu nedenle demesi lazım. İkincide de neden var zaten. Bakın önce 2'yi okuyayım sonra 1'i. Dokudukları halılara, kilimlere, diğer el işlemelerine doğadaki tüm çiçek renklerini ve şekillerini en iyi yansıtan göçebelerdir. Bu nedenle bir yörük çadırının içi çiçek bahçesi gibi döşenmiştir. Önce şunu söyleyecek, yani diyecek ki doğadaki tüm çiçekleri, renkleri, şekilleri en iyi yansıtan göçebelerdir.
Bu nedenle yörük çadırı çiçek bahçesi gibidir. Çünkü zaten çiçekten bahsetmişti. O yüzden 1 ve 2 yer değiştirecek. Cevap A. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bizim gazetelerde her gün hiç ara vermeden yazan yazarlarımız vardır. Bunlara şimdi de televizyonlarda her gece hiç ara vermeden görünüp konuşanlar eklendi. Bunlar ne hikmetse her konuda yazar, her konuda konuşurlar. Oysa ki insanın her gün her konuda yazması ya da konuşması uzmanlık gerektiren bir iştir. Ama bizde herkes her şeyi bildiğini sanıyor. Dolayısıyla bu insanlar da bilmedikleri hiçbir konu olmadığından nokta nokta her konuda görüş bildirirler. A. Hangi taşı kaldırırsanız altından çıkarlar. Aslında hemen geldi. Her yerde sürekli karşımıza çıktıklarına göre hangi taşı kaldırsanız altından çıkarlar deyimi bu duruma çok uygun. Bakalım diğer şıklarda ne varmış? B. Dümen suyundan gider. Dümen suyundan gitmek birinin tuttuğu yolu izlemek demek. Bu uymuyor. Yani birinin peşinden gitmek demek. C. Davul onun omzunda, çanak başkasının elinde. Burada asıl sıkıntıyı çeken başkasıdır anlamı var. Yani bir olayın sonucundan yararlananlar emeği olmayanlardır anlamı var. Metnimize uymuyor. D. Ağız birliği ederler. Ağız birliği etmek demek anlaşılarak aynı şeyi söylemek demek. E. Saman altından su yürütmek. Bu da gizli işler çevirmek. Bunların hiçbiri metnimize uymadığı için cevabımız A. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Arkadaşlar ikinci paragraf cümlesi akışın bozulduğu cümle, yani yeni bir konuya geçilen, daha doğrusu konunun farklı bir yönüne geçilen cümle. Bakalım hangisinde var bu? Bir, empati kurabilmek için karşımızdaki insanın yaşadığı olayı yaşamak zorunda değiliz elbet. 2. Biz onun yaşadıklarında kendimizi görelim, kendimizi onun yerine koyup aynı duyguları yaşayalım ve olaya onun bakış açısından bakabilelim, bu yeter. 3. Ama burada daha da önemli olan hissettiklerimizi ona iletebilmektir. 4. Ancak o zaman karşımızdakiyle empati kurmuşuz demektir. 5. Karşımızdakine onu anladığımızı ifade edemez ve yanlış ifade edersek onunla empati kurmuş sayılmayız. Buraya kadar dikkat ettiyseniz empati kurmak ne demek? Tamamen bunu anlattı. Ama şimdi yani 6. cümlede bakın konu değişecek. Empati kurmak ne demektirden vazgeçecek. Başka bir şey anlatacak. Bakalım ne anlatıyor? Empati kurarken dikkat edilmesi gereken, bakın empati kurarken dikkat edilmesi gerekenlere geçecek. Bir başka konu da vücut dilidir. Karşımızdakinin sadece sözel tepkilerine değil ses tonuna, konuşma temposuna, jest ve mimiklerine, hatta duruşuna da bile dikkat etmemiz gerekir. İşte bakın burada da empati yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlattığı için burada konu değişti. Yani cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Birinci cümlede bir kesinlikten söz edilmiştir. Birinci cümle diyor ki empati kurabilmek için karşımızdaki insanın yaşadığı olayı yaşamak zorunda değiliz. Elbet, elbet kesinlik bildirir zaten geldi. B. Üçüncü cümlede karşılaştırma yoluyla empatinin önemi belirtilmiştir. Üçüncü cümlemize bakalım. Diyor ki ama burada daha da önemli olan hissettiklerimizi ona iletebilmektir. Zaten daha kelimesi, en kelimesi bunlar karşılaştırma yapar. Diğer şeylerle karşılaştırıp daha önemli olanı söylemiş. Yani karşılaştırma var.
C. 5. cümlede koşula bağlı bir durum açıklanmıştır. 5. Karşımızdakine onu anladığımızı ifade edemez ve yanlış ifade edersek, bakın geldi koşulumuz. SSA da geldi. Onunla empati kurmuş sayılmayız. Koşul da geldi yani. D. 6. cümlede bir öneri gerekçesiyle verilmiştir. Bakalım 6'ya. Empati kurarken dikkat edilmesi gereken bir başka konu da vücut dilidir. Gerekçesini söylememiş. Belki bir öneri olabilir. Vücut diline dikkat edin diyor olabilir. Öneri yapıyor olabilir ama gerekçesini söylemedi. Cevap geldi. E. 7. cümlede bir gerekliliğin sınırları çizilmiştir. 7'ye bakalım. Karşımızdakinin sadece sözel tepkilerine değil, ses tonuna, konuşma temposuna, jest ve mimiklerine, hatta duruşuna bile dikkat etmek gerekir. Evet, bakın bir gereklilik söyledi, gerekir dedi, bunun sınırlarını söyledi. Sınırları neymiş? Ses tonu, konuşma temposu, jest ve mimikleri hepsini çizdi. Cevap D. Yukarıdaki atasözlerinden hangileri bu parçada anlatılanlarla ilişkilendirilemez? 1. Hatasız kul olmaz. 2. Can canın yoldaşıdır. 3. İğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır. 4. Canı canla ölçmeli. Arkadaşlar metnimiz empati yapmak, yani kendini başkasının yerine koymaktan bahsediyor. Biz de onunla ilgili olanları arayacağız. Hatasız kul olmaz anlamı açık. Empati yapmakla alakası yok. Can canın yoldaşıdır. Bu insanın tek başına olamayacağı, insanın insana gerekli olduğu, yani insanların birbirine ihtiyaç duyduğu anlatılıyor. Empati ile alakası yok. Bu ikisi ilişkilendirilemez. Aslında cevabımız çıktı 1 ve 2. Cevap C. Ama diğerleri de bakalım. İğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır. Bunu biliyoruz zaten. Hoşlanılmayan bir davranışın en küçüğünü önce kendimize denemeliyiz. Etkiyi görmeliyiz. Ondan sonra bunun daha büyüğünü başkalarına uygulamanın uygun olup olmayacağına karar verebiliriz demek. Yani empati yapmak. 5. Canı canla ölçmeli. Bu başkalarının da sizin gibi canı vardır. O nedenle size yapılmasını istemediğinizi başkasına yapmayın demektir. Cevap C. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisi diğerlerinden farklı bir düşünce içermektedir? 1. İnsan düşüncesini sözcükle, sözcüğü düşüncesiyle çoğaltmıştır. Arkadaşlar bunda dikkat ederseniz düşünce ile dil arasındaki sıkı ilişki anlatılıyor. Diyor ki insan düşünceyi sözle, sözcüğü düşünceyle çoğaltır. Aradaki sıkı ilişki, düşünce ve söz ilişkisi. 2. Sözcükler duyguların simgeler biçiminde adlandırılmasından başka bir şey değildir. Burada da sözcükler duyguların ifadesidir diyor. Burada düşünce sözcük, burada sözcük duygu. 3. İnsan nesneleri ve kavramları adlandırabildiği için düşünebilir. Burada da adlandırmak yani sözcük, burada da düşünce, yani 1 ile 3 aynı. 4. İnsanlar sözcükler aracılığıyla ulaşabilir yeni anlayışlara. İşte bakın sözcükler, anlayış yani düşünce. 5. Düşünce ile sözcüklerin oluşmasında bir koşutluk söz konusudur. Düşünce, sözcük. Bu da gitti. Yani cevap B.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı anlatım söz konusudur? Doğrudan anlatım, dolaylı anlatım konusu. Bu doğrudan anlatımda birinin sözünü hiç değiştirmeden aynen alır, alıntı şeklinde aktarırız. Fakat dolaylı anlatımda kendimiz aktarırız. Yani aracı girmiş olur araya. A. Yazar kitabına ön sözden önce küçük bir şiir parçası yerleştirmiş. Bunu tırnak içine alsak gayet de doğrudan anlatım, bu gider. B. Şair bizim ayaklarımızla denizde yürüyebilen insandır demişti öğretmenim. Bakın öğretmenimizin sözünü aynen almış. Şair yürüyebilen insandır. Burada da doğrudan anlatım var. C. Genç biri Sıla Hasreti'nin romanlarınızda ne gibi bir rolü var diye sordu. Bakın şuraya kadar tırnak içine alsam doğrudan anlatım, bu da gider. D. Konuşmasına her kültürün kendisine has karakterler yarattığını söyleyerek başladı sanatçı. Yarattığını söyleyerek. Aslında sözün doğrudan anlatım şekli şöyleymiş. Her kültür kendine has karakterler yaratır. Ama bunu bize aktarırken değiştirmiş. Cevap geldi aslında. E. Son 5-6 yıldır bizde de polisiye romanlar yazılmaya başlandı. Tırnak içine alsak doğrudan anlatım var. Cevap D. Numaralanmış cümlelerden hangilerinde söz konusu yazarın başarılı olmasının nedeni belirtilmiştir? Cevap C aslında arkadaşlar, hemen söyleyeyim sonra bulalım. 3 ve 4. 3'e bakalım. Her öyküsünde okurun önünde yeni ufuklar açabilmesi, nedenler geliyor bakın. Yalın anlatımı ve öykülerin çarpıcı betimlemelerle donatılması onu zirveye çıkarıyor. Zirve başarı, öncesi de gerekçeleri yani nedenleri. Bir de 4'e bakalım. Ayrıca konuşma dili ile yazı dili arasındaki köprüyü ustaca kurması ve insanların içsel dünyalarını olağanüstü başarıyla işlemesi, işte neden geldi, onu vazgeçilmez yapıyor. Vazgeçilmez olmak da başarılı olmak demek. Cevap C.